Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Brawl Stars macerasında daha birlikteyiz. Bugün yeni, evet çalışıyor. Yeni bir inceleme yapacağız sizinle. Şöyle bir girelim. Bugün arkadaşlar yeni karakterleri çıkardığımı da göstereceğim. Pam çıktı, Frank çıkmıştı, Griff ve Byron çıktı arkadaşlar. Griff Map'tan çıktı, Byron Map'tan çıktı. Bu Byron'ımız var o kadar. Ama bugün maç falan yapmayacağız. İnceleme yapacağız. 2 gün sonra şöyle göstereyim. Açılsın. Ha, şöyle şuradan çıkalım. Evet, bir gün 19 saat sonra yani kostümlerin yenileceği, yani Barney Bekçisi Nita gelecek. Birazdan hatta göstereyim. Şu teklifler bittiğinden 2 saat sonra Brawl Pass bitmiş olacak. Yani 265 elmas 140 liraya, Rozet paketi 49 elmasa, Destansı Rozet 39 elmasa. Bunlar bir gün 17 saat sonra bitiyor. Yani bunlar bittikten 2 saat sonra Brawl Pass bitiyor ve yeni sezon geliyor. Yeni karakterimiz, yani Brawl Talk'ta da yani izleyenler biliyor tabii ki. Ash arkadaşlar.
I smell rubbish.
Kendisi bir çöpçü. Yani anlatmaya gerek yok. Deneyelim, daha iyi anlayacaksınız. Önce bir deneme yapalım. Şöyle durduralım. Kasmayı durdursun, geleceğiz. Arkadaşlar giriş yaptık.
I'm so manky.
Aslında deniyoruz arkadaşlar. Bakın. Şöyle bekleyelim biraz. Menzil olsa. Ha. Göstereceğim. 400-400 artıyor ama yükseldikçe daha fazla artacaktır. Bakın ultisinde de ne yapacak gösteriyorum.
Off you go.
3 tane robot gönderiyor. Dağılıyorlar. Ve bu şunları da öldürelim. Ultiyi vurduk. Şimdi şu ateş eden robotu da öldürelim. Sonra ortada bir hareket
My head is ringing.
hasar veriyor. Şimdi izleyin bakalım ne yapacağım şimdi. Ultiyi buraya göndereceğiz şimdi. Yaklaşalım biraz. Olmaz tabi.
Off you go.
Bakın gördüm, hemen patladılar. Çünkü bir tanesini öldürdükten sonra diğerlerine şey yapıyor. Şöyle şu ortaya gelelim. Bakın öfke çubuğu eş hasar aldığı zaman doluyor arkadaşlar. Bakın şu an durdu. Şimdi öfke çubuğu bitecek. Bitti. Bir hareket, son dokunuşumuzu yapalım.
Time to take out the
Müzik sesinin kısmını biraz daha müzik sesini göstereyim.
Make Daddy proud.
Gördüğünüz gibi başka değişen bir şey yok. Yeni gelen kostümlerin bazılarını size anlatayım. Şöyle göstereyim. Master'lıktaki kostümler tekrar geldi arkadaşlar. Size hatırlatmıştım. Bu da bittikten 2 saat sonra yakışıklı Colt bakın arkadaşlar. Yakışıklı Colt'u 49 elmasa satın alabilirsiniz. Bu da yeni gelen kostümlerden biri. Şurada geçelim şurayı. Geçelim. Geçelim. Kokorosa da var. Ha, kötü kraliçe Pam gelecek arkadaşlar. O da tam Brawl Pass bittikten sonra kötü kraliçe Pam gelmiş olacak. 49 değil de 79 elmasa alınacağını düşünüyorum. 79 elmasa alabilirsiniz. Yani düşüncem bu şekilde. Tabii yeni harita olmadan olmaz. Şöyle bir dostluk savaşına gireceğiz. Girelim şuradan. Size yeni haritaları da göstereyim. Şöyle ay aslında oynamayacağız. Yani oynamak istemiyorum. Kısa bir göstereyim yeni gelenleri. Şöyle gelelim. Evet. İlkimiz kırsal macera. Bakın bu şekilde. Ortada keve esma malzeme var. İki tane şey var. Trambolin var. Etrafı karelerle çevrili. Gösterseydim daha iyi olacaktı. Zamanımız kısıtlı. Bir de dar açı geldi arkadaşlar. 4 kareli geldi ama onları da göstereyim. Dar açı klasik haritalara benziyor. Burada da gördüğünüz gibi şeyler var. Duvarlar, duvarlar, çalılardan. Ay dar açıydı. Dar açı zaten vardı galiba. Bu da aynı haritalardan. Hangisiydi? Yok, bu da değil. Evet arkadaşlar, 4 kareli yeni haritalardan bir tanesi daha. Bu da aynı bildiğimiz normal haritalara benziyor. Şimdi şuna bakacağız. Bunu evet, bunu görmemiştik. Elmas tozu neredeyse yarısı çalıyla beraber. Yani zamanımız kusura bakmayın ama zamanımız çok kısıtlı. Bakayım. Kısıtlı olduğu için yani sadece bir elmas kapmaca bu şekildeydi. Bunun haritaları böyle. Soygun haritasında GG mezarlık var. Bu da değişik haritalardan bir tanesi. Yani ilk harita vardı bir tane. Böyle aynı çalı var. Ama böyle karanlık yapmışlar. Böyle karanlık olduğu için. Bir de şey var. Ne bu? Ha evet, bir de bu var. Uzaktaki köprü. Pit stop var. Evet, bu da bilmediğimiz haritalardan, yeni haritalardan, affedersiniz. Heh.
Neden öyle anlamadım. Bir de sığınak var ve zirve var ödül avında da. Yani değişik şeyler var burada. Etraf karelerle çevrili. Bir sonraki videolarda göstereceğim. Yani şu an kısıtlı olduğu için gösteremiyorum. Zirve var. Ve başka da bir şey yok. Yani savaş topunda da şöyle göstersem ne var? Savaş topu haritası gelmedi. Kuşatma yok, bunu hatırlıyoruz. Ha evet, sıcak bölge var. Vur kaç. Bildiğimiz haritalardan ama bu da değişik bir tane yeni gelmiş. Tabii şu kale şeyler var ya, onlardan anlayabilirsiniz. Bir de kumanda kavgası var. O da aynı, sanki aynı haritaya benziyor. Açık dükkan var. Bu da yeni haritalardan. Sadece tek bir nokta var. Yani tek bir sıcak bölge. Knockout'ta da pek değişik bir şey yok arkadaşlar. Pek değişik bir şey yok. Evet, bunu sadece plan yerini değiştirmişler. O kadar. Böyleydi arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Evet, 11.099 kupayım. Evet, yeniliklerinden bazıları böyle. Takım bu bölüm değişmiş. Kulüp bildiğiniz gibi eskiden orta taraftaydı. Şimdi artık takım var. Arkadaşlarınızla beraber şöyle takım kur dediğiniz zaman arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Ve kulübümüze bakacağız. İsterseniz katılabilirsiniz ama ben çok kişi almıyorum yani, affedersiniz. Evet, başka değişen ne var? Hatta aynen müziğini unuttuk. Şöyle müziğine de bakalım. İyi dinleyin arkadaşlar. Ben konuşmayacağım. Sadece iyi dinlemeniz yeterli. Yani işte. Sesini açalım. Dinliyor musunuz? Evet. Böyle güzel bir müziği var. Çok iyi. Arkadaşlar yardımlı destek de değişti. Bakarsanız anlarsınız. Yani ağır yapıyordum ya. Değişmedi o. Sadece sırları değişti. Evet, kapatabiliriz artık. Dinlediniz. Çünkü müzik dinlerken beni anlayamıyorsunuz. O yüzden kapatıyorum. Hediye ücretsiz mega kutu gelmişti ama ben çoktan açtığım için bu elmas paketini herkes alabilir. Yani 140 lira, 260 elmas. Normalde 140 liraya ne var? 140 liraya bir şey yok. 170 elmasa 90 TL'ye. 265 elmas yani %10 ekstra diyor.
Ha. 240 falan veriyordu galiba. Bilmiyorum yani. %10 ekstra dediğine göre. Her neyse. Brawl Stars yüklediğiniz zaman, hesabınızı açtığınız zaman ücretsiz mega kutu hepinize hediye arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Eşi gördük. Kupa yolunda bir şey değişmedi. Ama hediye mega kutu. Başka ne var? Evet arkadaşlar. Brawl Talk'un söylediği bir şey var. Kulüplerimiz değişecek. Yani kulüp savaşları falan oluşacak. Bir sonraki güncellemede ya da bundan sonraki güncellemelerde. Bakayım bir dakika. Affedersiniz. Bir sonrakilerde gelecek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza girip bütün videolarımızı izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni güncellemeyi bekleyin.